Maç öncesi tabii ki rakibimizin özellikle savunma ağırlıklı bir diziliş, bazen 8'li bazen 9'lu blok halinde beklediğini ve oynadığı maçlarda topu hep rakibe verdiğini, çok pozisyon verdiğini ama kalesinde gördüğü gol sayısının az olduğunu biliyorduk ama bunun yanında özellikle uzun toplar, geçiş hücumlarıyla birlikte gol bulan, böyle de maç kazanan bir takımdı. Bence çok erken oyuna girdik, erken goller attık. Bence top bizdeyken hücum anlamında da hareketliliğimiz, saha içerisinde rakibimizin dizilişine karşı verdiğimiz hareketlilik, oynadığımız kalite bir kere bence ayak kalitemiz bence bu seneki en kaliteli maçlarımızdan biriydi. Tabii çok büyük bir baskı da görmedik üzerimizde oyun içerisinde. Rakibimizin alandaki savunmaları, özellikle Icardi'ye 3 kişinin Icardi'ye yakın oynaması, o bek, kanat beki ve stoperlerin arasındaki boşluklar, o hareketliliklerdeki girdiğimiz pozisyonlar, yön değiştirmeyle girdiğimiz pozisyonlar bence oyunun bütün bölümlerinde çok üstün oynadık. Bence skor daha da yukarıya da gidebilirdi bizim açımızdan. Rakibimize de tabii ki girdiği pozisyonlar oldu. Bence yine Manaj ve öndeki iki oyuncuları da yine çok etkili oyuncular. Özellikle hücum geçişlerinde etkili oyuncular. Rakibimizin de girdiği pozisyonlar oldu. Ama dediğim gibi çok üstün bir oyun ortaya koyduk. Çok rahat bir galibiyet oldu. Beklemediğimiz kadar rahat bir galibiyet oldu baktığımızda. Ben tabii ki Sivasspor ligin bu anlamda dirençli takımlarından biri. Maç öncesi herkesin bu anlamda korkuları vardı. Özellikle büyük takımlara karşı aldığı sonuçlarla, aldığı puanlarla bugün maç öncesi herkesin gözünü korkutan bir Sivasspor vardı. Ama ben dediğim gibi yani oyunun bütün bölümlerinde çok üstün oynadık. Maçın sonu da çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani her golü attıktan sonra tekrar oyun içerisine girdik, tekrar istedik. Oyuna giren oyuncular bence çok önemli katkı verdi. Aynı dinamizmle ortaya çıktılar ve bence yani başlayan, bitiren yani bütün bölümlerde çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Tabii ki hep bunu söylüyorum. Bizim için gol sayısı çok önemli. Bir yandan rakibimizle puan farkını açarken bir yandan da avaraj olarak da rakibimizin bugün önüne geçtik. Yani geçen hafta geçmiştik. Bugün bunu daha yukarı çıkarttık. Son oynadığımız 6 maç, 7 maçta da bu avaraj olarak çok büyük sayıya ulaştık. Gol sayısı olarak çok büyük sayıya ulaştık. Pozisyon olarak çok büyük pozisyonlara giriyoruz. O yüzden de ofansif anlamda da takımın performansından çok memnunum. Tabii ki haftada bir maç bizim için farklı bir durum oldu. Farklı bir yere geldik takım olarak. Ben oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Muhteşem bir taraftar vardı yine. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bugün maç öncesi, maç içerisinde, maçın bitişinde her türlü takımımıza destek verdiler. Onlarla birlikte oyun olarak çok daha güçlüyüz. Onlara da bu galibiyeti hediye etmek istiyorum.
Arkadaki hanımefendiye verebilir miyiz acaba?
Teşekkürler. Tuğba Hacı Bayramoğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Hocam az kaldı. Galatasaray için şampi diyebilir miyiz artık?
Şöyle, biz tabii bugün maçımızı oynadık. Yarın rakibimizin maçı var. Bu maçın sonucuna göre tabii ki yani devam eden bir lig var. Hiçbir zaman kendi oyunumuzdan, kendi konsantrasyonumuzdan ödün vermemek istiyoruz. Aynı ciddiyetle, hatta ciddiyetimizi, konsantrasyonumuzu yükselterek devam ediyoruz. Bence bugünkü oyunun önemli yerlerinden biri de çok fazla konsantreydik. Yani her hafta bunu arttırıyoruz. Bence en önemli şey de, en değerli şey de bu. Yani üst üste hiç rakibimizin maçlarına bakmadan, aradaki puan durumuna bakmadan 16 maç üst üste kazandık. Şimdi 3 tane de daha maç var. Bunları da kazanıp bir yandan da bu anlamda Türkiye için de yeni bir rekor kırmak istiyoruz. O yüzden oyuncularımla birlikte aynı ciddiyetteyiz, aynı konsantrasyondayız. Önümüzdeki haftada bu ciddiyetle Karagümrük maçına hazırlanacağız.
Buyurun.
Hocam Haber Global Samet Yılmaz. Yarınki maça bağlı olarak haftaya şampiyonluğunuzu ilan edebilirsiniz. Size kalsa Fenerbahçe maçında mı yoksa Karagümrük maçında mı şampiyonluğunuzu ilan etmek istersiniz? Bir diğer sorum hocam, Yunan basında bir iddia ortaya atıldı. Icardi sezon sonu ayrılacak diye. Transfer teklifi gelen oyuncular var mı? Icardi önümüzdeki sezon kalacak mı?
Allah, hiç alakası olmayan bir yerden gelmiş.
Teşekkürler.
<laughs> Yani Yunan basınıyla Icardi'nin ne alakası var onu anlamadım ama. Tabii orada yazılıyor, sonra buraya alınıyor. Şu anda tabii ki sezonun sonuna geldik. Hepimiz çok mutluyuz. Taraftarımız mutlu. Icardi mutlu, biz mutluyuz. Yani devam eden, geçen seneyle başlayan, bu seneyle devam eden, önümüzdeki senede yine hedeflerimiz devam edecek inşallah. Hep beraber burada. O yüzden bu konuda çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Onun yanında ne kadar tabii ki bizim için, yani biz maçlarımızı kazandıkça rakibimizin maçlarını da bekleyeceğiz. Ama bizim için ne kadar tabii ki şampiyonluğa ulaşan, yani her takım için bu geçerli. Kim şampiyonluğa en kısa zamanda, en erken maçta ulaşırsa o çok önemli, değerli. O yüzden inşallah tabii ki rakibimizin maçına baktıktan sonra da bir sonraki haftaki maçtaki şeyi daha net bir şekilde göreceğiz.